Click on Zombie Apocalypse.
Hepinize merhabalar Karpuz ailesi. Ben Çağan. Bugün sizlerle Dropper oynuyoruz. Yani milyonlarca metreden aşağı düşüp ne denir? Güvenli bir şekilde aşağı inmeye çalışacağız. Yanımda Doruk var. Nasılsın kanka?
İyi kanka, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi arkama böyle karpuz bıçakları aldım. Sizce 10 üzerinden kaç? Yorumlara bekliyorum. Bence çok güzel oldu ama tüm Robux'umu yedi bu şeye ya. Ama güzel. Bir de kafamda da bir tane dinozor var. Eğer bu dinozorun da nasıl alındığını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Onun da videosunu çekebilirim. Şimdi diyor ki Dropper'a hoş geldin. Bu portaldan geç diyor ve kanka burada bir şey var. Level 1'den 20'ye kadar level'lar kolay. 20'den 40, 20 ile 40 arası işte ortalama. 40 ile 60 arası zor ve 60'tan sonrasılarda acayip zormuş. Gel bir deneyelim.
Wow, evet şu an.
Oha! Kanka çok rengarenk bir yerdeyiz.
İyiymiş. Wow.
Ve arkadaşlar şu an biz Doruk'la aynı leveldeyiz ama mesela ben level atladım da birbirimizi görebileceğiz ama haritalar farklı olacak. Umarım anlatabilmişimdir. Kanka hadi ben atladım.
Aynen. Ben de atladım.
Woo!
Abo.
Kanka orada çevirmedim ama dediğine göre ilk level'lar kolaymış.
Evet.
Ha şu kanka yukarıda bir sayı var ya. O sıfıra indiğinde oyun bitiyor yani kazanıyoruz.
Aa, anladım.
Aha bak kanka gitgide zorlaşıyor. Oo.
Oo, çok iyiymiş.
Arkadaşlar oyun çok güzel yani siz de ekran başında zevk alıyorsunuzdur böyle aralardan böyle yılan gibi geçiyoruz kanka. Şimdi kardan adamlar var.
Şu an aynen kardan adamlar var.
Kanka sen bana bir arada hangi level'da olduğunu söyle çünkü biz birbirimizi görebiliyoruz ama haritalar değişik yani anladın mı bilmiyorum.
Anladım.
Oha çok güzel.
Biliyorum.
Haritalar da çok tatlı.
Wow.
Lollipoplardan falan geçiyoruz. Ben şu an bir evdeyim.
Ben şu an level 5'im.
Şöyle çimenlerin arasından geçiyorum.
Oo, ağaçlar.
Ve kazandım. Burada ooo.
Ben de. Oh my god.
Oha kanka çok garip. Baksana sanki yatay doğru gidiyoruz.
Oo.
Bilmiyorum siz anladınız. Balıklar var burada. Whee!
Oo.
Kanka bu böyle giderse ben gayet bu oyunu bitiririz diye düşünüyordum ki. Kafamı kaşırken öldüm. Sen kaçıncı leveldesin bu arada?
Ben level 8'deyim abi.
Aa, ben level 7'deyim. Balıkları geçemedim. Aha geldim.
Ben level 9'dayım.
Okuldayız. Aha telefonlar var. Telefon. Oha kaç tane telefon var?
Ben bekliyorum seni şu an.
Çok iyi. Kanka ben şu an dikenli bir yerlerdeyim böyle.
Ha.
Level 9'dayım.
Ben de ondayım. Abo, hayır hayır.
Oğlum çok güzel.
Ah öldüm. Öldüm abi ya.
Aha kazandım. Aa örde. Ay lan ne ördeği lan? Penguenler.
<laughs>
Kanka sen de yaşlanmışsın bakıyorum. Beyaz saçlı olmuşsun. Aha şimdi ördekler var bak.
Evet.
İyi insan lafının üstüne gelirmiş kanka. <laughs>
Aynen.
Düşüyorum ve düştüm. Aa, Nyan Cat var.
Oo, limonata.
Kanka ben Nyan Cat'teyim, level 12. Woo! Oğlum çok rengarenk.
Ben de level 12.
Çok güzel.
Gökkuşağılar.
Arkadaşlar ben bunu Minecraft'ta oynamıştım. Aa, Thomas. Kanka Tren Thomas.
Aa, aynen.
Arkadaşlar bu arada o kadar videolara emek veriyoruz.
Bu abi çok
Siz de 5 saniyenizi almaz. Aşağıdan videoya like atıp kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Kanka sence bu video kaç like gelir?
Bence bu videoya
Oha kanka.
6 like gelir.
Evet arkadaşlar, bu videoyu sizlerden Doruk hatırına 6 like bekliyorum. Kanka ben şu an banlanmış diyarlardayım. Oha, exploit lazerler falan var.
Oha.
Troller falan var. Oha. Abi bu arada harita dizaynları çok güzel.
Ben onu geçtim bu arada.
Aa kanka gel, burada havuz var.
Oha.
Bak level 15'teyim ben.
Oğlum ben level 16'dayım. Çok güzel biraz. Sen buraya gelsene de.
Sen nara level 16? Aa kanka bak yine bu. Böyle sanki yatay doğru düşüyoruz. Aşağı doğru değil de. Yatay olarak düşüyoruz.
Çok iyiymiş.
Oha, hacker yeri. Oha. Kanka atlıyorum, hazır mısın? Woo.
Atlıyorum, ben de atladım. Woohoo.
Oha çok let. Oha çok iyi.
Müthiş.
Ben bu videoda kaç kere oha dedim acaba?
Hayır hayır hayır.
Videoyu izleyip bakacağım. <gasps> Oha gezegenler var ama bu yanlış gezegen, neyse. Oha bu ne? Oha lan başım döndü. O neydi öyle?
Benim hala hacker'dayım.
Oha.
Ha geldim.
Arkadaşlar gri çubuklar var ya, sanki onlar hareket ediyormuş gibi gördüm.
Oha. Abi.
Bilmiyorum, gece gece çekiyor muyuz diye. Ay kanka jailbreak. Gel kanka, ben level 18'deyim.
Aa evet.
Sen kaçtasın?
Gördüm.
Sen de level. Kanka gel.
Ben de level 18.
Aa bak yine yatay olarak düşüyoruz. Oha çok iyi.
Oha.
Çok iyi.
Yalnız baş
Jailbreak'teyiz şu an.
30 levellerde doğru hareketli şeyler oluyor.
Aa kanka koronavirüs var. Diyor ki ellerini yıka.
Ha korona.
Dünyaya yardım et. Oha sosyal mesaj bile var oyunda. Abi o adamlardan ne yapsın?
Evet arkadaşlar şu an kamu spotu yapıyoruz.
Kanka biz şu an kolay bölümlerdeyiz ve şimdi ortalama bölümlere geldik. Hadi bakayım. Aa Peppa Pig. Aa çizgi filme geldik. Abi çok böyle aralardan sıyrılıyorsun ya böyle eşya şeylerin.
Aa.
Aha yine yatay olarak.
Abi. Aa çok kötü.
Oha zıpladım. Woo, çok güzel.
Oha.
Aa, tavuk var.
Uy.
Anam, daha fazla tavuk var.
Oha.
<laughs>
Lan. Şeylerin arasından geçiyorum ben. Geçtim. Geçiyorum.
Hoppam. Oha, burası neresi? Oo, lazerler falan var.
Burası en zor olabilir.
Oo.
Abi hayır hayır hayır.
Hop.
Of, Matrix'çi.
Arkadaşlar bu video uzun olabilir bu arada. Ben bunu oynarım kanka videodan sonra. Aa, tavşancık.
Görmüyorum.
Lan kediymiş. Özür dilerim.
Kediler var.
Aa! Kedi beni öldürdü.
Oh, ben ölmedim.
Ha burada, ha bu fareymiş ya.
Evet.
<laughs>
Yalnız burada çok zor yollar var burada.
Aa kanka sen level 25'te misin? O yollar var.
Evet.
Kanka biz gitgide yol alıyoruz ha. Nasıl espri ama? Uf.
Vallahi. Bulutların arasından geçiyorum.
Kanka yol alıyoruz ya. Acaba kaç kere yapacağım bu espriyi?
Oy bembeyaz abi. Oo çok zor oğlum.
Aa, Ali Emir de geldi.
Level 27.
Abi bir baskın atmayın ya. O bulutların arasından geçiyorum.
Benim
Uhu, çok güzel.
yalnız level 27 çok kötü.
Oo kanka ben gözüm kapalı yapacağım bu arada bunu. Böyle birazcık gözümü kıstım şu anda. Şu an sanki boşluğa hiç düşmüyormuşum gibiyim.
Yalnız bunu tutturman lazım.
Aa, örümcekler var. Aa, çok zor.
Tutturdun mu?
Arkadaşlar ben videodan görmüştüm. Bunlar gitgide hareket etmeye falan başlıyor. Aa oha ben size geçmişim. Aa, yengeç var.
Heh, ben de geldim. Oha.
Çok tatlı.
Çok iyiymiş.
Abi çok güzel yapmışlar. Aa, öldün mü? Ha, ölmemişsin. Level 30. Oha kanka Nether'dayız.
Ben level.
Minecraft oynuyoruz. Oha. Oha, Minecraft'tayız.
Oha.
Oha. O çok iyi.
Ben yengeçlerden geçiyorum.
Aa, End'deyiz kanka. End'e geldik. <laughs> Kanka Ender Dragon'u kesiyoruz.
Oha.
Hadi bakayım.
Minecraft. Evet. Allah, Minecraft beni öldürdü.
Aha, satranç taşları. Oha. Oha çok güzel. Ama ben öldüm.
Oha lan. Hayır hayır. Evet. Oha ende geldi.
Hop.
Oh, doğa yaşa.
Sen End'i yapamadın mı?
Hayır, şu an yapıyorum.
Aa kanka oğlum dama, satranç, biz bayağı böyle masa oyunlarını yapıyoruz. Hop tak. Hop tak. Hadi bakayım. Aa, kalp var. Aa, beni oyundan attı. Arkadaşlar bir saniye, teknik arıza. Arkadaşlar internet birazcık kötü olduğundan baştan başlıyoruz.
Aynen. Bende de bir sıkıntı oldu zaten.
Ya baştan başlıyoruz değil de yani ben buraları yapmıştım, internetten attı. Damaya yaptık. En son burada kalp vardı. Woohoo!
Oo çok iyiymiş.
Abi çok güzel ya.
Abo.
Burada kayıttayız değil mi?
Yes.
Kanka 8 dakikada 35 level yaptık ha. Biz tam bir uzmanız böyle, anlıyor musun yani?
Gerçekten.
Ajanız kanka.
Kirazlarda öldüm yani.
O ben eve geldim. Ev yanıyor. Kaçın. Aa bakın işte dediğim hareketli yer. Tamam kurtuldum. Hadi bundan da kurtuldum.
Ben o iki hareketli yerde çok kaçıyorum.
Hayır. Abi hareketli yer çok kötü bu arada. Ya, kötü dediğim zor.
Ben bu arada kirazları...
Nooblar. Hop geçtim. Hayır.
Hadi yes.
Arkadaşlar burada yukarıdan da gidebiliyorsunuz da ben zoru denemek istiyorum da şaka yaptım. Neden zor isteyeyim ki?
Korsanlar diyarına geldik.
Aa öldüm. No.
Abi burası çok kötü nooblar.
Ha sen de mi nooblardasın?
Hayır.
Kanka ölme. Kanka.
O tekte geçtim.
Abi ben nasıl ölüyorum ya? Keline değdim. Bekle kanka.
Oha dolarlara geldim. Allah.
Dolarlar <laughs> dolar tarafı. Kanka yine oğlum burada bile dolarları geçemiyoruz be.
Dolar yükseldi.
Aha vallahi aha Robux.
Burada bile dolarlar bizi...
Woohoo! Kanka Robux.
Aha.
Kanka Robux'un da bitmişti he. Vallahi güzel oldu.
Lan tuvaletin içine giriyorum.
Lan tuvaletteyiz.
Aa abu.
Lan tuvalete giriyoruz cidden.
Lan.
<laughs> Çok saçma.
Oğlum bu ne lan? Çok Oğlum adamın içine ağzına giriyoruz.
O piramitteyiz.
Aa!
Oo. O kanka dünyanın katmanına doğru iniyoruz.
Hayır.
Woo. Aa kanka Sünger Bob'dayım. Sünger Bob. Gel bekliyorum seni ya da boş ver.
Ölme. Ölme.
Aa Sünger Bob.
Geldim. Ben piramitlerdeyim.
Sünger Bob kara pantolon. Woo.
Hadi abi.
Aa dünyanın merkezine inmeme yardım eder misin?
Hadi abi. Yes.
Ha, şimdi dünyanın merkezine iniyoruz. Tabaka, dış çekirdek, iç çekirdek, çekirdek.
Ha. Sünger Bob. Aha.
Oha.
Minecraft. Minecraft'ta madene çıkıyoruz.
Bu ne? Aa kanka burada toplar var. Sarı sarı toplar var.
Abi burası en zoru. Burası en zoru ya.
Kanka dünyanın merkezine iniyorsun ha bir tane bölümde. Sen indin mi?
O en zoru ben. Ben burada çok zorlanıyorum.
Yok kanka kolay ya.
Oh tamam geçtim.
Oo kanka bu sarı toplu yer çok kolay.
Aa, oğlum tekte öldüm.
Yardım et, asansör bozuldu, daha fazla tutamam. Tutma o zaman, sal gitsin. Aa!
Evet arkadaşlar.
Tellere falan çarptım ya.
Allah.
Arkadaşlar bu arada Doruk'un sesi kötü gelebilir, yapacak bir şey yok.
Aha.
Neredeyim ben? Aman aman nereye geldik lan? Neresi burası?
Daha demin neredeydik?
Daha demin. <laughs>
Oğlum.
Hayır. Kanka kumaşlara değdim. Kumaş.
Daha demin neredeydik?
Bildiğin kumaş tarafından öldürüldüm ya.
Allah. Lan asansör. Asansör boşluğuna gidiyorum.
Ali Emir de bize katıldı ama Ali Emir seni eklemeyeceğim.
As.
Çünkü sen sonradan geldin. Aa astronotlar. Oha lan uzaylılar var.
Kanka bir tane kanka hatırlıyor musun?
Abi.
Önceden de sen benim videolarıma baskın atıyordun.
Aha. Doğru.
O kanka artık eksili katmanlara gidiyoruz. Gitgide daha da katman düşüyoruz ve şu an Star Wars'tayız herhalde.
<laughs>
Kanka ben beyaz ışığa doğru gidiyorum.
Başlara öldüm.
Kanka beyaz ışığa doğru gidiyorum. Lan oyun bitmemiş. Lan. Oha.
Oğlum level 40.
Bunlar nereden çıktı? Kanka.
Level 40.
Kanka level 46'da şaşırtmaca var.
Ha.
Oha nasıl geçeceğiz burayı biz?
Gideceğim hemen. Geliyorum hemen.
Abi şans mı bu?
50
Ne bu?
5.
Aa çok zor.
Level 45. Oha, uzaylıların içinden geçiyorum.
Kanka level 46'ya gel, çok zor. Cidden.
Geliyorum. Geldim.
Ya hak. Lan. Abi çok zor. Cidden çok zor. Şöyle bak şu an tutturdum bence. Ha sen de mi geldin?
Aa! Oha, tekte geçtim.
Gördüm. Gördün mü şaşırtmacayı?
Ben tekte geçtim.
Ve zıbam yaptım.
Ben kaçtasın?
Aa okul. Abi okul. Okul niye benim peşimi bırakmıyor?
O kalemler. Okullar.
Hiç aşağı bakmadan atlarsan böyle olur tabii.
Kalemler.
Tox diye yapıştım.
Kart. Oha, kartlara bak.
Oğlum bu kalemler birazcık büyük gibi ha, ne dersin? Oyun oynayalım mı?
Bence de.
Kardeş sen bizi kumara getirdin herhalde. Nasıl bir oyun bu?
Hepsi içiyoruz la. Hepsilerde geldim.
Oh yeah.
Hepsi. Hepsi.
Aa, Pepsi.
Oo. Sokağa geldik lan. Neresi burası?
Ama ben bu bölümleri hiç görmemiştim. Ben bunun videolarını izlemiştim ama. Oha bana da sürpriz olur. Aa grafiti.
Vay canına.
O sokaktayız.
O notalar çok zor.
Oo. Kanka bu arada şunu gördüm.
Notalar abo.
100. level'ı yapan kişi yok. Arkadaşlar ben bazı yerlerde keserim böyle level 20'ye kadar böyle denerim.
De yapıyormuşuz.
Bu arada kanka level 51'deyiz bak. Level ne demişti? Level 60'tan sonrakiler çok zor.
Oğlum ben level 52'ye geldim. Abo. Oğlum çok iyi.
Kanka FNAF'tayız. Five Nights at Freddy's. Lazerlere değdim.
Oha.
Oha çok garip.
Lan. Abi çok zor.
Kanka ben Five Nights at Freddy's'teyim.
Abi 53.
Five Nights at Freddy's.
Ha geçtim.
Hiç de sevmem bu oyunu biliyor musun?
54'teyim.
Korku oyunlarından nefret ederim.
Hangi şeydesin? Aha Baldi.
Arkadaşlar bu arada Discord'umuza gelmeyi unutmayın.
Baldi.
Bam. Ama Baldi. Ya yine mi aşağı doğru düşüyoruz ya?
Oğlum.
Oha lan.
Abi çok kötü aşağı düşüyorum.
Lan. Abi neredeyse hiçbir şey yapmadan kazanıyordum.
Oğlum dümdüz biliyorum. Lan. Oha, hiçbir şey yapmadan kazandım. Level 55 lan.
Abi masaya çarptım. Oha haritadan dışarı uçtum lan.
Abi çok iyi. Animasyonu. Ya abi ya sona gelmişti.
Abi masaya da çarpmazsın hani.
55 bayağı zor.
Hani ne abi?
55.
Kazandım bu arada. Ya yapamamışım. Baldi niye bu kadar zor?
Ya abi. Neden bu kadar zor gerçekten?
Kardeş. Abi masanın ucuna çarptım.
Ulan gerçek hayatta da sürekli masanın çarpını masanın
Bali'de misin? Oha! Level.
konuşamıyorum.
Oğlum çok zor. Aa ben senin en zorlarını gördüm.
Abi oğlum çok hızlanıyor. Yoksa bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama çok hızlı. Ben niye çarpıyorum? Sen nasıl level 57'ye geldin ya?
Abi level 57.
Ben niye Baldi'yi geçemiyorum?
Oğlum ben level
Baldi bırak beni.
57 çok zor.
Ya yine şeye çarpıyorum. Arkadaşlar ben buraya durduracağım. Bittiğinde devam ederiz. Evet arkadaşlar şu anda tüm ekip bastı anasını satayım. Ne yapıyorsunuz burada ya?
Aynen. Vallahi ya oğlum bu ne?
Manyaklara bak. Arkadaşlar bu arada çok zor bölümlere geldik. Şuna bakın. Oha.
Sen kaçtasın abi?
Kanka arkadaşlar ben level 100'ü zorlarız dedim de.
Sen neredesin şu an? Hangi bölümde?
Videoya SA yazmışlar. AS canım. Oğlum sen 64'tesin. What? Aa Minecraft.
Abi. Ha sen 60.
Abi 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 gözünü yiyeyim. Oo sandıklar falan var. Level arkadaşlar level 60'tayız.
Oğlum abi.
Allahu ekber Allah.
Abi çok kötü. Lan.
Kanka bir tane adam level 91'de.
Abi öldüm.
Oha adam çok yaklaşmış level 100'e.
Kanka level 65 dünyanın en zor şey olabilir.
Kanka level 61 de dünyanın en kolayı bu arada. Ya ben pro muyum neyim ya?
Hadi. Yes.
Allah'ım. Oha çok zor. Woo.
Sen level 65'lere gel.
Woo. Shit.
Abi.
Arkadaşlar özür dilerim. Mete sen ne yapıyorsun ya?
Level.
Mete'nin kafayı. Tüm ekip bastı. Level 64'ü geçtim. Oğlum çok kolaydı. Çok çok kolay kanka bu arada.
Abi level 65 çok zor. Sen level 66'ya gel, çok zor.
Kanka level 64'ü de bitirdim. Level 65. Oha, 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 oha.
Oğlum kaykayların içinden geçiyorum.
Çüş. Kanka level 65'i tek attım desem.
Abi.
Level 65'e tek attım desem. Uf. Abi çılgın mıyım neyim?
Abi. Hayır. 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 Yes.
Level 67'ye, level 66'ya da geçtim.
Level 68.
Oğlum çok kolaylaşıyor bunlar gitgide ya. Hiç zor değil valla.
Aa, çok şaşırtmalı abi ya.
Oğlum ben hepsine tek atıyorum. Kanks. Oha bunlar çok kolaymış. Bilseydim en baştan yapardım lan.
Ah yes. Level 69. Ben ineceğim.
Aa, Ali Efe de geldi. Oha ya. Abi neden ben video çektiğimde geliyorsunuz?
Oha.
Yuh. Bizim ekip selam bu videoyu izliyorsanız.
Oğlum oha.
Da ne yapıyorsunuz oğlum, manyak mısınız? Gecenin köründe video çekiyoruz. <laughs> Gelecekleri tuttu.
<laughs> Ya open up dedi.
<gasps> Kanka level 69'a tek attım. Uhu.
Abi level 71'deyim. Çok zor.
Kanka level 70'i de geçtim. Tek shot. Level 71. Oha, level 71 çok kolay ki kanka. Deyip ölmem.
Bu nasıl kolay?
İşte tam bir YouTuber'ın yapacağı şeyler.
Oğlum çok dal çok şey oğlum.
Abi arkadaşlar ben burada kesiyorum. Arkadaşlar devam ediyordum ki burada Sans var. Kankam nasılsın canım benim?
Aha. İyiyim.
Arkadaşlar Sans var. Şuna bakın. Oha.
Lan.
Undertale'deki gibi çok zor.
Ben level 82'yi geçemiyorum.
Cidden mi? Ya Sans. Oha kanka ayarlaman gerekiyor bu arada, yani şansa bala geçiyorsun, anladın mı?
Kanka sen nasıl yapıyorsun da ben yapamıyorum. Oha level 78'e
Videoyu izlerseniz yazdım. FBI open up. Allah! Abi sürekli errorlar büyüyüp küçülüyor. Bu nasıl bir zorluk ya?
Best geçtim. Level 83.
Abi bu ne? Kanka 83 8'deyim ben. Ve nerede?
Oha.
O nuke ne abi? Nuke ne? Nükleer var. Ve arkadaşlar siz her bu delikten atladığınızda sizin kafanızı öne çeviriyor.
Abi noklar.
Hayır yapamadım. Nuke.
Aa.
Abi oha şansa bala. Şansa bal. Şansıma balıma tüküreyim ya.
Ya.
Şansa bal. Şanslı bal. Ben şanslı bir balım. Çok güzel bir balım. Yes be. Çok şanslıyım.
Abi level 85. Aa. Bu ne?
Oha troll var. Ama trollü de geçtim. Çok kolaydı. Aa kanka. Aa mayın tarlası. Kanka mayın tarlasındayım.
Abi şansa bala. Şansa bala. Aa.
Kanka bitirdim. Sen kazandın diyor. You won. Kanka bitirdim.
Nasıl?
I can't believe it. You won. Woohoo. Yeah boy.
Yes. Level.
Yeah boy.
Nasıl? Abi level 91'desin hala.
Yuhu. Kanka bitti. 91 sonmuş. Yeah boy, yaşasın. Sanırım bu yüzden 100'ü kimse bitiremedi. Çünkü 100 yok. Kanka ben bir lobiye gideceğim. Arkadaşlar oyun bitti.
Ben de geleceğim ha.
Oyun bitti yazayım bizimkilere. Oyun bitti. Bitti. Arkadaşlar bu arada herkes burada. Mete çıkmış mesela. Ali Efe geldi.
Kazandım falan diyor. Şarkı var da yok kanka. Şarkı olmaz. Burada hız alabiliyorum kanka. Oo.
Oğlum ben
Ölüm hızı diyor. Dice o öldürüyormuş. Çok mantıklı. Speed 400 var. Bu ne? Oha. Oha, çok hızlıyım.
Abi ben 86'yı geçemedim.
Woohoo! Kanka ben bir lobiye gideceğim. Acaba orada extreme yere, extreme mod var bak, extreme.
Oo.
Ha, extreme mod beni direkt buraya mı gönderiyor yani?
Heh.
Oyun bitti. GG. Kanka kolaydı bu arada. Oh yes. Şimdi benim rebirth'ımı atmam gerekiyor daha fazla yer açmam için kanka.
Ya.
Öyle bir şey herhalde.
Ha. Abi shift yok mu hiç olmuyor?
Uhu. Arkadaşlar bu arada çok zordu. Bazı yerleri kestim. Bazı yerleri gördüğünüz sans vardı. Kemikleri büyüyüp küçülüyordu. Nükleer vardı. Yani videoyu başından sona izlemeyi unutmayın. Ya zaten şu an sonundayız.
Gerçekten.
Keşke bunu başında söyleseydim ve... Kanka bir tane parkur var. Arkadaşlar ben şu parkuru da bitireceğim.
Ya.
Evet arkadaşlar, parkuru bitirdim. Evet, kesinlikle bunları görmediniz. Keşke onlar gittikten sonra kayda başlasaydım. Evet, oyun bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.